Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda telefondan gelen bildirimleri kapatma işlemi nasıl yapılır? Telefondan gelen bildirimleri engelleme işlemi ve açma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Bildirim bir uygulamanın kullanıcılara mesaj göndermek için kullandığı bir teknolojidir. Mobil cihazınızda uygulama bildirimlerini veya uyarı iletişim kutularını görmüşsünüzdür. Bunlar uygulama sunucusundan gelen iletişim sinyalleridir. Anlık bildirim değişimini kullanıcı değil sunucu başlatır. Uygulamalar kullanıcıların yaklaşan fırsatlar, uygulama etkinlikleri veya ilgilenebilecekleri diğer bilgilerden haberdar olmasını sağlamak için anlık bildirimler kullanır. Bildirim kapatma işlemini göstereceğim. Öncelikle bütün telefonlar için geçerli. Cihazımızın ayarlar uygulamasına giriş yapıyoruz ve aşağı geldiğimizde bildirimler kontrol merkezi tıklıyoruz. Uygulamalardan gelen bildirimleri kapatacağız. Uygulama bildirimleri yazan yere tıkladık. Şu anda açık olan bildirimler, Trendyol, Yemek Sepeti, hepsi burada bildirimini istemediğiniz uygulamaların yanındaki kutucuğu kapatıyoruz ve bildirimi kapatmış olduk. Bir daha bu uygulamadan bildirim almayacağız. Eğer bildirim almak istiyorsak da bir daha tıkladığımızda bildirim gelecek. Diğer bir bildirim kapatma şekli ise bildirim gelmesini istemediğimiz uygulamanın üzerine basılı tutup tıklıyoruz. Moovit uygulaması kısıtla dersek bir daha bildirim gelmez. Moovit kaynağından gelen tüm bildirimler kapatılsın mı? Kısıtlansın mı? Tamam. Bu şekilde de bildirimleri kapatabilirsiniz. Ayrıca burada mercek görselinde de ismini yazarak gelen bildirimin kapatabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.